Bu maç Galatasaray için intikam maçı olacak. İkili mücadele fazla olursa ben Sané'nin kart alacağını kesinlikle düşünüyorum. Weghorst'un Galatasaray savunmasına da ekstra zorluk çıkartabileceğini düşünüyorum. Golü bile olmayan Dinamo Kiev'den sen bugün iki tane üç tane gol yiyebiliyorsun. üç Kupa'nın yeni bölümünden hepinize merhaba. Şampiyonlar Ligi haftası, Galatasaray'ın haftası. Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü maçına çıkacak olan temsilcimiz geçen sene de karşılaşmış olduğu Ajax deplasmanına gidiyor. Hazırsanız maç önü değerlendirmelerimizle karşınızdayız. Kendi evinde Bodo Glimt'le karşılaşan Galatasaray üç bir almış olduğu skorla galibiyeti başardı. Bu seriye de devam etmek istiyor. Geçen sene de karşılaşmış olduğu Ajax maçı biliyorsunuz iki bir sonuçlanmıştı. Hatırlarsınız Galatasaray'ın tek golünü de doksan artı dörtte Osimhen atmıştı. Şimdi öncelikle maça değinmeden önce en değinmek istediğim şey, şu an görüyorum ki büyük bir rehavet var. Yani futbolda ne zaman neyin nasıl olacağını herkes unutmuş durumda. Bazen bakıyorum Galatasaray beş tane atar, bazen bakıyorum altı tane atar. Ajax gol atamaz gibi söylemler çıkıyor karşıma. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde şu anda kötü sonuçlar elde eden bir takım. Özellikle bir Marsilya maçı var ki bize denk gelmesini istediğim bir maçtı. Çünkü skor avantajı olarak Marsilya bayağı bir öne geçti. Çok rahat bir maç kazandı. Ajax eski Ajax değil. Şu an eski Ajax değil derken Hollanda'da puan sıralamasında dördüncü olan takımdan bahsediyoruz. Ve ben bu rehaveti bir türlü anlamıyorum. Yani buna bakacak olursak en basitinden çok yakın bir tarih örneği var. Frankfurt'tan beş yiyorsun. Liverpool'u yenebiliyorsun. Senin yendiğin Liverpool Frankfurt'ta beş tane atabiliyor. Yani bu rehavetli bakış açısına göre Frankfurt'un Liverpool'a altı yedi tane gol atması lazımdı. Ben bu bakış açısını tamamen yanlış görüyorum. Evet, takımların moral motivasyonuna ihtiyacı var ama birazcık da gerçekçi konuşmak lazım. Yine geçtiğimiz sene örnek vermek gerekirse Tottenham'ı yenebiliyorsun. Çok da güzel bir maç çıkartıyorsun ve diyorsun ki Avrupa'da kesinlikle ben final oynarım. Ama senin yendiğin Tottenham Avrupa'da final oynuyor. Bir önceki sene yenmiş olduğu Manchester Avrupa'da final oynuyor. Bunlar finalde karşılaşıyor. Ama ne oluyor? Grupta golü bile olmayan Dinamo Kiev'den sen bugün iki tane üç tane gol yiyebiliyorsun. Yani bunun birçok, özellikle Galatasaray açısından birçok örneği var. Ben bu rehavetin yanlış olduğunu düşünüyorum. Buna oyuncuların da kapılması durumunda çok farklı sonuçlar elde edilebilir. Ajax kesinlikle kolay bir takım değil denildiği gibi. Evet, Galatasaray dört beş tane de atabilir. altı tane de atabilir. yedi tane de atabilir. Buna bir şey demiyorum ama bu şekilde değerlendirmesi, tamamen bu şekilde bakış açısına sahip olunmasının inanılmaz derecede yanlış ve amatörce olduğunu düşünüyorum. Bugün Şampiyonlar Ligi gibi bir organizasyonda yer alıyorsan asla böyle basit bakış açılarına yer yok. Ki dediğim gibi yani bugün Hollanda'da dördüncü olan takımdan bahsediyorsun. Yani akla gelen ilk iki üç takımdan zaten bir tanesi ve sen bu maçı deplasmanda oynayacaksın. Geçen sene de zor bir maç oldu ve sonuç ortada.
Evet, kan kaybettiler. Ajax'a da değinmek gerekirse en önemli orta saha oyuncularından birisi yok. Tyler çok önemli bir oyuncu Ajax için. Hem geçiş oyunlarında hem pas bağlantılarında oldukça önem taşıyan bir oyuncu. Bununla beraber kan kaybetti. Savunma hattı inanılmaz kötü durumda şu anda. Yani özellikle Galatasaray, Bodo Glimt ve Liverpool maçında yapmış olduğu gibi önde baskıyı arttırırsa, geçtiğimiz maçlara göre bir oyun sergilerse Galatasaray'ın bu maçı alma olasılığı oldukça yüksek. Yine bir diğer avantajları oyunu kendi sahalarında oynayacak olması. Evet, biraz gençler, biraz tecrübesizler ama genç olmaları aynı zamanda oyunu hızlı kılmalarını sağlıyor. İkili mücadelelerden çok kaçan bir takım yok açıkçası. Bu noktada bence Okan Buruk'un maçı garantiye alması için orta sahada yine Lemina ve Torreira ikilisiyle çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yunus Akgün'ün şu anda sahada olup olmayacağı muamma ama aynı zamanda Singo'nun bir geri dönüşü var. Sakatlıktan çıktı. Geçen Trabzon maçında kadrodaydı. Belirli ısınmalar yaptı. Oyuna girecek diye bir heyecanlandık ama sanırım OKAN BURUK bu noktada Şampiyonlar Ligi öncesinde Singo'yu riske etmek istemedi. İlkay şu anda Galatasaray'da aynı zamanda sakat. Dönüşü şu anda soru işareti. Net bir bilgi bir türlü elde edemiyoruz onunla da ilgili. Yine Ajax'a da geçecek olursak Ajax'ta da hani Godts var. Şu anda topu ayağa aldığında taraftarı heyecanlandıran bir isim. Galatasaray'ı yine zorlayacak isimlerden bir tanesi. Zihin olarak kuvvetli ve taraftarı arkasına aldığında motivasyon olarak da sahaya çıkan bir Ajax Galatasaray'a kesinlikle zorluk çıkartacaktır diye düşünüyorum. Ha ama mevcut potansiyelini, mevcut oynamış olduğu maçları değerlendirirsek evet, gerçekçi bakılırsa Galatasaray şu anda favori. Ama Galatasaray'ın bir türlü geçtiğimiz yıllardan kaynaklı olan oyun tarzı ve en beklenmedik takımı yenerken basit takımlara yenilen bu oyun planı bana çok açıkçası güven vermiyor bu noktada ki itiraf etmek gerekirse benim Atletico Madrid eğer bu sene çıkış yapmasaydı, ki onlar da bayağı iyi gidiyorlar şu anda biliyorsunuz, benim en korktuğum bir iki rakipten bir tanesiydi. Ha, Liverpool maçı sürpriz oldu. Liverpool'a çünkü kağıt üstünde baktığımızda Liverpool'un alma olasılığı oldukça yüksekti ama onlar da Crystal Palace maçından sonra bir türlü toplayamadılar ki Allah'tan o maçtan sonra da bize denk geldiler. Moral olarak birazcık daha düşük bir Liverpool vardı sahada. Oyun planını tam olarak sahaya yansıtamadı ve bir süredir aynı şekilde de açıkçası devam ediyor. Yine Şampiyonlar Ligi'nde de baktığımızda inişli çıkışlı bir grafik de olsa bizi yenebilen Frankfurt'u onlar da yenebiliyor. Yani belki de bu sefer Arne Slot'un söylediği sözü ben söyleyeyim. Liverpool'la yine karşılaşmış olsak belki aynı sonuç olmayacak. Yani futbolda her şey her an değişkenlik gösterebiliyor. Bunun için de Ajax'ın kesinlikle basite indirgenmemesi gerektiğini düşünüyorum ki genç olmaları, hırslı olmaları, daha önceki maçlarından da ders çıkaracak bir takım olmaları, Galatasaray'ın da özellikle önde baskı yapan bir takım olmuş olmalarının analizini yapmışlardır diye düşünüyorum. Savunma hattında daha önceki yaptığı hataları yapmayacağını düşünüyorum. Ve Galatasaray için çok belki alakasız olacak ama Sané bu maç rakipten dolayı ikili mücadelelere daha fazla girecektir. Daha fazla kendini gösterecektir. Ve Sané de biliyorsunuz kaptırdıkları topu özellikle ön tarafta çok hızlı prese gelip kaptırdığı topu kapmaya çalışabilen bir oyuncu. Bu noktada da ikili mücadele fazla olursa ben Sané'nin kart alacağını kesinlikle düşünüyorum. Yani maç içerisindeki en benim öngördüğüm şey Leroy Sané'nin bir tane kartının Olacağı yönünde. Yani oyun gözümde canlandığında biraz öyle tahmin ediyorum. Kartın rengi ne olur tartışılır ama Sané'nin bir sert müdahalesinde olacağını düşünüyorum. Mutlaka bir kartının olacağını düşünüyorum bu noktada. Biraz da böyle hani biraz ondan biraz bundan sıra sıra ilerlemeye çalışıyorum. Aklıma gelen ekstra bir şey olursa hemen bir paylaşımda bulunuyorum. Onun için birazcık daha sıra sıra ilerleyeceğim. Şimdi bu noktada Ajax Galatasaray'a ekstra ne zorluk çıkartır? Hızlı geçiş oyunları var. Galatasaray'ın ön plana çıkan savunmasından dolayı savunma arkasına sarkabilecek olan topları kullanabilecek bir takım Ajax. Daha önceki rakipleri çok böyle savunma arkasına top kaçmasına izin vermeyecek rakiplerdi. Bundan dolayı da özellikle gol arayışlarında çok büyük sıkıntı yaşadılar. Sabit bir stoper tandemiyle bu maç Galatasaray için birazcık daha rahat geçebilir. Ama önde baskı yapılması sonucunda geçiş oyunlarında hızlı oyuncuları var ve Weghorst'u biliyorsunuz Süper Lig tecrübesi de var ve Galatasaray takımına da oldukça hakim oyunculardan bir tanesi ve kesinlikle kötü bir santrafor değil. Maç esnasında ben Weghorst'un Galatasaray savunmasına da ekstra zorluk çıkartabileceğini düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar Galatasaray'ın karşılaşmış olduğu takımlarda Süper Lig tecrübesi olan oyuncular maçı izlediğimizde kesinlikle gözümüze battı ve kendini belli etti. Ben yine Weghorst'un da aynı şekilde bu maç kendini belli edeceğini düşünüyorum. Özellikle Godts'la beraber pas bağlantılarında belki bir ceza sahası içerisinde verilecek olan bir pasla Weghorst'un bir golü olabilir. Yine hava hakimiyeti oldukça iyi bir oyuncu. Açıkçası ben Singo'nun olmaması durumunda, gerçi hani sahada olsa bile muhtemelen sağ bek pozisyonunda oynayacak. Ama hava hakimiyeti olarak açıkçası Galatasaray savunmasından Weghorst'u birazcık daha üstte görüyorum. Ajax son zamanlarda duran toplara da oldukça fazla çalışan bir ekip. Bodo Glimt de duran toplara iyi çalışmış bir ekipti. Duran topları iyi değerlendirebilen, olmadık yönlerde pozisyon üretebilen bir takımdı. Ajax da aynı şekilde duran toplara özellikle son zamanlardaki performanslarından dolayı daha bir ekstra verim sağlıyorlar antrenmanlarında. Ama bu noktada Galatasaray'ın tecrübesi yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi ön tarafta Weghorst'un olması birazcık beni açıkçası korkutuyor. Dediğim gibi kağıt üstünde baktığımız zaman aslında Galatasaray'ın cehennem pres dediğimiz presini uygulaması durumunda savunmanın da aynı şekilde geçmiş maçlarda olduğu gibi sahaya çıkacak olması Galatasaray'a oldukça büyük avantaj sağlar. Bu noktada Yunus'un yerine Sara'nın olması belki ön taraftaki baskıyı Galatasaray'ın biraz yapmasını azaltacaktır ama Sara'nın oynaması durumunda Sara da aynı şekilde oyuna verim sağlarsa ve Osimhen'le beraber ön tarafta baskıyı arttırırsa Galatasaray'ın mutlaka gol konusunda zorlanacağını düşünmüyorum ki bunun en büyük Galatasaray için kozu Ajax'ın kalecisi. İnanılmaz kötü bir performansı var. İnanılmaz kötü bir kaleci şu anki perf- yani şu ana kadarki olan performansını baz alırsak. Ben bu maç Osimhen'in maçı olacağını ve Osimhen'in maçının olması gerektiğini düşünüyorum. Bugün maç tahminimizdeki ve kafamızdaki gibi giderse bugünkü maç kesinlikle Osimhen'in maçı ve bugün Ajax'a belki iki üç tane ekstra gol atıp Şampiyonlar Ligi'nde de aynı zamanda gol yarışına dahil olabilecek oyunculardan bir tanesi ki şu ana kadar da aşağı yukarı öyle. Osimhen'in önde baskısı Ajax'ı oldukça zora sokacaktır ve Osimhen bu noktalarda top çalma konusunda çok başarılı bir oyuncu. Bu performansını da maçın birinci dakikasından doksanıncı dakikasına kadar sürdürebiliyor. Galatasaray gerçekten Osimhen gibi üst düzey bir oyuncuya sahip olduğu için bence şu anda Türkiye'deki En şanslı takım. Tabi bazı şeyler de şans değil. Hangi oyuncuya ne kadar para verdiğin, nasıl ilerlediğin, bunlar hep birazcık da kulüplerin bile bile yapmış olduğu şeyler. Mesela o dönem Galatasaray'ın yapmış olduğu transferlerde evet belki futbol severler biliyordur ama özellikle ismen Torreira'nın adını çok kimse bilmiyordu. Sanchez'in adını çok kimse bilmiyordu. Sacha Boey'un adını kimse bilmiyordu. Yani bunlar hem birazcık scout hem de bu scoutlarla beraber gelen başarının karşılığı olarak da Victor Osimhen gibi dünya çapında adı söylenildiğinde direkt akla gelen oyuncuları takımına transfer edebiliyorsun. Tüm kulüplerimiz şu anda Avrupa'da oldukça başarılı gidiyor. Umarım tüm kulüplerimiz aynı başarıyı elde ederek bizi yarı finale, finale kadar taşır. SAMSUNSPOR çok iyi gidiyor ki Galatasaray'dan sonra da Fenerbahçe'nin maçı var. Yetiştirmemiz durumunda Fenerbahçe maçı öncesinde de karşınızda olacağız. Genel olarak toparlamadan önce maçın adamı sizce kim olur ve maç skoru tahminlerinizi yorumlarda dile getirmeyi, bizlerle paylaşmayı mutlaka unutmayın. Maçla ilgili görüşlerinizi de merak ediyoruz. Aynı zamanda videoyu beğenip abone ol tuşuna basarsanız bizleri de çok mutlu edersiniz. Genel olarak toparlayacak olursak da Galatasaray şu anda her ne kadar kağıt üstünde önde gibi görünse de ve muhtemelen sonuç bizi şaşırtmayacak olsa da geçmiş maçlardaki tecrübelerin beni korkuttuğunu dile getirmiştim. Umarım Dinamo Kiev maçı gibi olmaz. Umarım bir beraberlik ya da mağlubiyetle sonuçlanmaz. Her programımda demiş olduğum gibi ülkemizin ülke puanına ihtiyacı var ve bu gibi karşılaşmalar bizim ülkemiz adına, Türk futbolu adına çok önemli gelişmelere faydası oluyor. Hem kulüplerimizin bu tarz Avrupa organizasyonlarında yer alması, belki ilerleyen dönemlerde takımlarımızda daha iyi oyuncular ya da daha iyi bir oyun planı görmesini sağlayabiliyor. Aynı zamanda gelişen bu oyun planı Anadolu kulüplerini de ateşleyebiliyor. Sahaya çıkışları bile artık kulüplerin değişmeye başladı. Örnek vermek gerekirse Galatasaray bugün Konya ile Gençler Birliği ile karşılaştığında bu tarz kulüplerle denk geldiğinde artık bu kulüplerin de farklı bir oyun sistemine sahip olduğunu ve maçı kazanmak için maçı ciddiye aldığını ve karşısında da ne kadar önemli bir rakip olduğunun daha da farkına varıp bize daha iyi bir futbol izletmeye başlıyorlar. Bu tarz gelişimler de aynı zamanda dediğim gibi diğer takımlarımızı da teşvik eden ve ateşleyen bir durum oluyor. Umarım diğer kulüplerimiz de bizi Avrupa Ligi mücadelelerinde temsil eder ve birçok başarıya imza atıp bizleri mutlu eder. Galatasaray için çok önemli bir üç puan. Karşısında Atletico Madrid, Manchester City gibi rakipler kaldı ve bunlar da oldukça iddialı rakipler. Bu maçı kesinlikle rahatlamak için Galatasaray'ın alması gerekiyor. OKAN Buruk bunun farkındadır. Özellikle geçen seneye göre Galatasaray'ın daha önemli, daha hırslı ve daha iyi transferlerin olduğu bir şu anda kurulmuş bir düzeni var. Muhtemelen maçı alacağız ama rehavete kapılıp bu maçı kesinlikle basite indirgemememiz lazım. Hollanda takımları, sistem takımları Galatasaray gibi kulüplere her zaman zorluk çıkartan, en çok zorlandığı kulüpler olabiliyor. Ve dediğim gibi kendi şu anda liginde dördüncü sırada olan bir takım Galatasaray'a karşı özellikle kendi sahasında kötü bir futbol oynamayacağını düşünüyorum. Ve her ne kadar genç, tecrübesiz olsalar da biliyorsunuz geçtiğimiz sezonlarda yine genç oyuncuların başarıları Ajax'ı çok farklı noktalara taşımıştı ve o takımdan birçok oyuncu da bugün birçok büyük kulüpte hala forma giyiyor. Galatasaray'da yine bugün bek soru işareti var. Şalay mı olacak, Singo mu olacak? Bunu da kadro paylaşıldığında hep beraber göreceğiz. Singo'nun şu anda genel durumu biraz iyi gibi geliyor bana ama belki Ajax maçını basit görüp Şalay'ı oyun alma durumu da olabilir. Çünkü önlerinde Atletico Madrid gibi, Manchester City gibi maçlar var. Bu takımlara karşı mücadele ederken mutlaka Singo'yu da takımında görmek isteyecektir OKAN BURUK. Bu maçların süresine biraz var ama biliyorsunuz bir sakatlık olması durumunda ve bir oyuncunun üç ay dönmemesi böyle durumlarda özellikle Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ederken zorluk yaşatabiliyor. Geçen sezondan hatırlayın, Tottenham maçında sakatlanan Icardi daha yeni sahaya döndü ve Osimhen'i çok fazla dinlendiremedi OKAN BURUK ya da farklı oyuncu alternatiflerini kullanarak devam etmek istedi. Ama Icardi'nin olmaması geçen sene Galatasaray'a oldukça zorluk yaşattı. Çok kısa da Barış Alper'in performansına değineceğim. TRABZONSPOR maçından sonra da Barış Alper büyük bir eleştiri yağmuruna tutuldu. Yani yavaş yavaş ben Barış Alper'in takımdan ayrılmak istediğini düşünmeye başladım. Çünkü geçen sene bu kadar üst düzey performans sergileyip de bu sene herhangi bir sakatlığın olmamasına karşın bu performansı Barış Alper'in yeterli değil. Ya kulüpten hala gitmek istiyor ya da zamanında çıkmamış olduğu antrenmanlardan dolayı henüz bu performansına kavuşamadı. Böyle devam etmesi durumunda Barış Galatasaray taraftarıyla barışamaz. Umarım bir an önce eski performansına geri döner. Şampiyonlar Ligi Barış Alper için çok iyi bir organizasyon. Kendisini gösterebileceği bir organizasyon. Geçen seneki performansını baz alırsak bu sene soru işaretleri var. Bugün Barış Alper'in dünya üzerinde çok fazla oynayamayacağı kulüp yok. Belki oyun sistemine uymayabilir bazı kulüplerin. Genel olarak performans anlamında değerlendirdiğimizde Barış Alper'in bugün dünya üzerinde oynayamayacağı kulüp yok. Umarım bir an önce tekrar eski formuna kavuşursun Barış. Bu tarz organizasyonlarda sana çok çok ihtiyacımız var. Belki zihni bir şeyler yaşıyor. Belki kulüp tarafında bazı soru işaretleri var. Belki bir Lookman haberleri dönüyor bu Barış'ın performansını. Sonuçta kulüp bu transfer haberini kendi içlerinde bizlerden daha çabuk haber alabiliyor. Belki bundan dolayı bir çok sanmıyorum ama yine de küçük bir ihtimal. Yerine gelebilecek bir oyuncu olayı belki de Barış Alper'i biraz korkutuyor olabilir. Bu zihin anlamında bir çöküş yaşatmış olabilir ama bence bu daha çok hırslandırması gereken bir şey ki senin yerine başka birisi gelmesin. Umarım dediğim gibi eski performansını tekrar bizlere yaşatırsın. Geçen seferki iki birlik mağlubiyetin ardından bu maç Galatasaray için intikam maçı olacak. Özellikle Osimhen'in maçı olacağını düşünüyorum. Geçen seferki karşılaşmada bir tane attı. Umarım birkaç tane daha atıp ülkemize rahat bir şekilde dönüş sağlarlar. Galatasaray'ın bu maçta alacağı üç puan da önündeki diğer maçlara daha rahat bir şekilde bakacağını ve aynı zamanda ülke puanına da bu tarz skorların etkisinin büyük olduğunun altını çizelim. Sizce Galatasaray'da golleri kim atar? Maçın adamı ve maç skoru tahminlerinizi mutlaka yorumlarda dile getirmeyi unutmayın. Aynı zamanda videoyu da beğenip kanala abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. İzlemiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.